Teknolojik gelişme ile beraber insanlar hiç tanımadıkları kişilerle kolay bir şekilde arkadaşlıklar kuruyor. Bu durum özellikle çocukların ve gençlerin yanlış arkadaş çevreleri vasıtasıyla kötü alışkanlıklar edinmelerine neden oluyor. Psikolog Nurşen Karakoç, ailelerin çocuklarını kötü alışkanlıklardan koruması için önemli tavsiyelerde bulundu.
Zararlı alışkanlığı tabii çocuk direkt dile getirmez, ben şunu yapıyorum, ben bunu yapıyorum diye. Aile şüphelendikten sonra bunu çocukla konuşmalıdır.
Uyuşturucu kullanım yaşının ilkokul seviyelerine kadar düştüğü günümüzde ailelerin çocuklarına daha fazla zaman ayırmaları gerekiyor. Çocukların arkadaş çevreleri ve internet ortamında neler yaptıkları anne babalarca takip edilmesi gerekiyor. Ama bilinçli yapılmayan araştırmalar çoğu zaman çocukların aileden uzaklaşmasına sebep oluyor. Çocukların kötü alışkanlıklarını davranışlarına yansıttığını belirten psikolog Nurşen Karakoç, önemli değerlendirmelerde bulundu.
Ben dili diye dediğimiz bir şey var. O dili kullanarak, yani kendi çocuğun davranışını önce söyleyip sonra kendi duygusunu dile getirip çocukla bunu bu şekilde konuşmalıdır. İşte ben şu şu durumdan şüpheleniyorum, bu durum beni çok kaygılandırıyor. Bu durum varsa da ben bunu uygun bulmuyorum ama bunu seninle konuşmak istiyorum. Her insan hata yapar. Biz de zamanında senin yaşlarındayken hatalar yaptık. Sen de hata yapmış olabilirsin. Bu konuyu seninle konuşalım. Böyle bir durum varsa bunu halletmek için sana her türlü konuda yardım edeceğim.
Karakoç, anne babaların çocuklarını iyi gözlemlemesi gerektiğini belirtti.
Çözüm yolunu çocukla birlikte bularak, çocukla birlikte hareket ederek bunu çözmeye çalışmalıdır. Ha diyelim ki çocuk bunu reddetti. Hayır, ben öyle bir şey yapmıyorum dedi. Bu tamamen senin şüphelerin, senin ön yargıların dedi anneye ya da babaya. Anne baba bunu ispatlama çalışmasına girişmemeli. Çocuğun arkasından tabiri caizse iş çevirmemeli. Yani genelde annelerimiz ne yapıyor? Çocuğun çantasını karıştırıyor kız çocuğuysa, erkek çocuğuysa ceplerini kontrol ediyor falan böyle bunu ortaya çıkarabilmek için ya da çocuğu basmaya çalışıyor. Bunu yapmaları doğru değil. Çocukla konuşarak bunu çocuğun kendisinin dile getirmesini, çocuğun kabul etmesini beklemelilerdir.
Çocuğun kötü alışkanlıklarından vazgeçmesi için şiddet uygulamanın doğru bir yöntem olmadığını belirten Karakoç, uzmanlardan yardım alınması tavsiyesinde bulundu.
Yani şiddet çözüm değil. Genelde ilk akla gelen böyle bir durumda o zaman şiddet uygulayalım vazgeçsin diye. Şiddet de pekiştirir. Çocuk evden kaçabilir. Bunu gidip dışarıda yapabilir, gizli saklı yapabilir. İlla ki yapacaktır eğer çocuk bunu kabul etmiyorsa çözümü. Çocuğu ikna etmeye çalışmalıdır. Özellikle hani madem bunu birlikte yapamıyoruz, bir uzmandan yardım alalım mı demelidir çocuğa. Çocuğu ikna edebilirse, yine ikna konusunda da zorlamamalı. Ben psikoloğa randevu aldım, sen geleceksin demek tabii ki doğru değil. Gerekirse çocuğun sevdiği bir kişiyi araya sokup, hani babayla mı iletişimi daha iyi, babayla konuşturup, öğretmeniyle mi, okuldaki rehber öğretmeniyle mi ilişkisi daha iyi, öğretmenini araya sokup bir şekilde ikna edip uzman desteğiyle bunu çözmeye çalışmalıdır.